Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. Yine bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu defa inceleyeceğimiz ürün Nokia'nın Lumia bin yirmi adlı kırk bir megapiksellik telefonu. Ee, telefon teknik özellikleriyle devam edelim isterseniz. Ee, Nokia Lumia bin yirmi Snapdragon S dört Pro e, işlemciye sahip, bir nokta beş gigahertz hızında çalışan bir işlemci kullanıyor. Ee, bu telefon için oldukça ideal. Tabii telefonun e, en önemli özelliğinden bahsetmeyi unuttum. kırk bir megapiksel çözünürlüğündeki kamerası. Bu kamera sayesinde üst düzey fotoğraf deneyimini akıllı telefonlarla birleştiren Nokia oldukça başarılı bir işe imza atmış. D S L R kameralar performansında akıllı telefonunuza fotoğraf çekmenizi sağlıyor bu kırk bir megapiksel çözünürlüğündeki kamera. Telefonun teknik özellikleri arasında iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili depolama alanı bulunuyor. Ayrıca Nokia bu telefonu aldığınızda Nokia ile birlikte yedi gigabaytlık bir bulut alanına da sahip oluyorsunuz. Nokia bunu size hediye ediyor, bu yedi gigabaytlık bulut alanını. Yani depolama gibi bir sıkıntınız olmayacağını söyleyebilirim rahatlıkla. Özellikle kırk bir megapiksellik çözünürlükle fotoğraflar çektiğimizi düşündüğümüzde fotoğrafların boyutları yaklaşık dört beş megabaytları bulabiliyor. Ufak olsa bile bir fotoğrafın boyutu. Nokia'nın bize sağladığı bu yedi gigabaytlık alan sayesinde kolayca bulut üzerine depolayabiliyoruz. Telefon yüz otuz nokta dört milimetre uzunluğunda, yetmiş bir nokta dört milimetre genişliğinde ve on nokta dört milimetre kalınlığında. Normal telefonlara göre, son dönemde çıkan akıllı telefonlara göre biraz daha kalın bir yapıya sahip. Telefon ağırlığı ise yüz elli sekiz gram. Bu, bu kalınlığın sebebi tabii ki arkada görmüş olduğunuz gibi şu bombeli yapı, e, fotoğraf makinesinin daha fazla alan kaplaması. E, Nokia kırk bir megapiksel çözünürlüğündeki bu sensörü yerleştirirken biraz e, tasarımdan ödün vermek zorunda kalmış açıkçası. Lumia bin yirminin ekranı dört buçuk inç boyutunda. E, ekranda ProMotion H D Plus, e, Nokia Glance ve Gorilla Glass teknolojileri bulunuyor. Ekranın piksel yoğunluğu ise dört yüz otuz dört P P I piksel yoğunluğuna sahip. Bu dört buçuk inçlik ekran bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlüğünde, e, W X G A dediğimiz çözünürlük sunuyor bu Nokia Lumia bin yirminin ekranı. Telefonun arka bölümünde telefonun en önemli özelliği olan kırk bir megapiksel çözünürlüğünde kamera bulunuyor. Bu kamera Xenon Flash ile desteklenmiş. Lumia bin yirminin yan tarafında ses açma kapama düğmesi, ekran açma kapama düğmesi ve deklanşör tuşu bulunuyor. Telefonun üst bölümünde ise üç buçuk milimetre jack girişi, E, sol bölümde ise micro sim kart girişi ve bir adet mikrofon bulunuyor. Ön bölümde ise bir nokta iki megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor. Telefonun alt tarafında ise micro U S B girişi, e, data ve şarj için kullanılıyor. Alt tarafında ise hoparlör, e, ve askı aparatı bağlama yuvası bulunuyor. E, telefonun arka bölümünde unuttuğum bir detay daha var. Burada belirtmek istiyorum. Şurada gördüğünüz iki nokta aracılığıyla, e, telefonun, e, dock istasyona bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca, e, telefonla birlikte ekstra şarj ve, e, tutma aparatı da bulunuyor. Bununla birlikte satın aldığınızda bu noktalardan temas ederek rahatça ekstra deklanşör tuşunu da kullanabiliyorsunuz. Telefonun bağlantı özelliklerine gelirsek Bluetooth üç sıfır, Wi-Fi, e, W LAN, N F C gibi bağlantı teknolojileri destekleniyor. Telefonda L T E desteği, W C D M A ve, e, G S M destekleri de bulunuyor. Bu videomuzda Nokia Lumia bin yirminin teknik özelliklerine kısaca değindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.